Haydi bakalım şöyle bir elimize bir alalım ya beyler. Peki <laughs> neyi alacağız elimize? Tabii ki Aarvad sunucusunu alacağız elimize. Şöyle bir benzetme yapalım mı hep birlikte? Beyler, Rise Online anadır. Rise Online anaysa bu ananın da bir evladı varsa o da Arvad'tır. Erkek mi erkek, has bir server. Şimdi Arvad'ı bu şekilde bir erkek evlat olarak ele alacağız. Çünkü Rise Online'ın ilk göz ağrısı bütün testlerden, bütün basamaklardan, bütün o adımlardan, hatalardan ve tüm sürecin içinde yaşanan yüzlerce gıldırgıcık operasyonlardan sonra bugün hala hayatta olan bu erkek evlat Aarvad sunucusu son günlerde herkesin aslında böyle bir radarına girmiş durumda. O işte G B fiyatı arttı, efendim acaba Aarvad falan filan olur mu, oynasak mı, bir gelsek mi buralara falan diye böyle girip server'ı incelemeye çalışan birçok oyuncuyu ben şahsen görüyorum. Şimdi videonun başındayız. Evvela hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Burayı es geçmek istemiyorum ve arkadaşlar bu videomuzda çekiliş de var. Yani aynı zamanda çekilişe katılıp şöyle bir e, ufak bir cebinize VatanGame bakiyesi koyabileceksiniz. Haberiniz olsun. Onu da videonun sonuna saklıyorum. O yüzden sadece çekilişi düşünenler varsa aranızda direkt videonun sonuna sardırıp videonun sonundaki çekilişe katılabilirsiniz. Bunu da bir hatırlatmış olalım videonun sonunda. Şimdi konumuza dönüş yapacağım. Ha bu arada çekilişimiz on tane yüz T L beyler. Toplamda bin T L dağıtılacak ve VatanGame bakiyesi olarak dağıtılacak. on tane yüz T L toplamda da bin T L. O yüzden çekiliş için videonun sonuna gidin. Ee, videoyu da merak ediyorsanız şimdi anlatacaklarımız başlayacak. Arkadaşlar bu videoyu olabildiğince kısa, öz, ham ve de tabii ki anlaşılabilir tutmaya gayret edeceğim. Şunu bilmenizi istiyorum ve konuya şöyle dalış yapalım. Bu server üç dört yıldır var. Yani Rise Online'ın ilk göz ağrısı, ilk göz bebeği, bütün aşamalardan geçmiş olan tek server burası. Yani onca hatalar, onca süreçlerden sağ kalmış bir evlattır Aarvad. O yüzden video başında öyle bir benzetme yaptım zaten. Şimdi bir rapçi modu tuşuna basacağım kendimde, olabildiğince hızlı anlatmaya gayret edeceğim. Beyler, üç ana başlıkla toparlayacağız, konuyu değerlendireceğiz. Ama bilmenizi istiyorum ki bu konuyu değerlendiren şahıs olarak ben bu server'ı hiç terk etmemiş, bu server'ın bebekliğinden beri, ana karnından beri yanında olan ve bu server için gerçekten her manada hizmet etmiş olan ve oyunu oynamış, farmını atmış, buranın pazarını, ticaretini yapmış. Ya bu oyunda benim yapmadığım hiçbir şey zaten yok. İzleyip takip edenler biliyorlar. Yani ben server'ın her şeyine çok yakinen hakim olan dört yıldır bir fiil burada oynayan bir oyuncu ve aynı zamanda içerik üreticisi olarak da Bu yorumları sizlere şimdi aktaracağım ve hemen hızlıdan şöyle alt tab yapıp aslında seriden başlayalım istiyorum beyler. Vatan Game'in ana sayfasına geldik. G B fiyatlarının olduğu sayfadayız. Görüyoruz ki bütün çıplaklığıyla Mantis ve Arvad'ın buysel fiyatları aynı orana gelmiş vaziyette. Bunun güzelliklerinden, kötülüklerinden bahsedeceğim. Oyuna dönelim ve şimdi Auction House'umuz açık bir şekilde bazı şeyleri görelim. Beyler evvela şunu bilmemiz lazım. Rise Online bir ana dedik ya. Bu ananın üç tane evladı var ve bu üç tane evladın en büyüğü kim? Arvad'tır. Çünkü ilk doğan, ilk gözlerini dünyaya açan bu server'dır. Diğer kardeşlerinin halini görüyoruz ortada zaten. Kimisi için iyi, kimisi için kötü. Buralarına girmeyeceğim. Yani şimdi sen bu server'a gelmek istiyorsun. Bir solo oyuncusun veya bir ekiple gelmek istiyorsun. İyi dinleyin buraları. Beyler, ekip olarak bu server'a gelirseniz gerçekten o ekibinizin çarlarının itemlerini dizmekte bir takım problemler yaşarsınız. Çünkü aradığınız her eşyayı pazarda veya pazarcılarda bulamayacaksınız. Nedeni şu ki bu server'ın başından beri ben hem oynuyorum hem de pazarını yapıyorum. Yani buranın ticaretini zaten fiyatlarını her şeyini A'dan Z'ye bilen bir insanım aynı zamanda. Bunu da bildiğim için server sanın, yani sanın derken sanarsın ki harbiden yeni bir server. İnanın öyle. Mantis'in e, item sayısı, genel olarak söylüyorum, item sayısı, her itemi de ele alın. Bizim Arvad server'ının en az iki üç katı item vardır Mantis'te benim tahminim ki Mantis'in de pazarını yaptığım için biliyorum. Galia'nın pazarını da yaptığım için Galia'nın eşyalarını da biliyorum. Yani hepsine hakimim. Dolayısıyla beyler, Galia'nın itemleri ise bizim Arvad'ın otuz kat daha fazlası. İnanılmaz derecede dokuz sekiz item takılar, artı dört artı beş takılar falan var Galia'da. Mantis biraz daha Arvad'a yakın ama yine Arvad'dan daha fazla iteme sahiptir Mantis sunucusu. Yani aralarında beyler bu A B olan Arvad server'ı en az iteme sahip. Dolayısıyla da ham bir kitleye, ham bir oyuncu kitlesine sahip bir server. Yani hep böyle geldi, hep böyle gitti. Tabii ki serverlar açıldıktan sonraki süreci söylüyorum. Öncesinde Türk server'da oynuyordu bütün oyuncular. İki yeni server gelince dolayısıyla burada ham bir kitle kaldı. Bizim gibi oyuncular kaldı ve kendi yağında kavrulmayı tercih eden insanlarla beraber oyunumuzu bugüne kadar oynadık ve oynamaya devam edeceğiz. Şimdi solo oyuncu olarak geldin, çar dizmek istiyorsun, dizersin. Bir problem yok. Her türlü itemlerini bulursun, aradığın şey yani senin ortalamana bağlı. otuz bin liralık çar dizebilirsin, iki yüz bin liralık çar dizebilirsin. Lakin olabildiğince lükse doğru kaçtığında lükste sıkıntı yaşarsınız, haberiniz olsun. Solo oyuncular için söylüyorum. Bu e, ekipler için de geçerli. Beyler, lüks bir ekip kurmak istiyorsanız, lüks bir e, solo oyuncu olarak da bir karakter dizmek istiyorsanız sizi buranın pazarı, buranın itemsizliği yoracaktır. Haberiniz olsun. Aslında buraya yani yeni server gibi bakabilirsiniz ya. Şakasız söylüyorum bunu. Yani sanki burası yeni server, diğerleri eski <laughs> server gibi E, lanse de edebiliriz aslında. He, ama bazı detayları da kaçırmayın. <laughs> Videonun devamında yine söyleyeceğim şeyler var. Yani sürekli artı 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 gitmeyeceğiz. Eksileri de hatırladığım kadarıyla göz önüme gelen her şeyi aktaracağım. Şimdi ekonominin altını doldurup konuyu toparlayıp farm konusuna geçiyorum. Beyler, solo oyuncu server'a gelebilir, item bulabilir, char dizebilir, nacizane biraz yorulabilir, birazcık zorlanabilir. Lakin ekip olarak gelmek istiyorsanız sekiz kişi, on altı kişi, klanca falan gelmek istiyorsanız beyler haberiniz olsun, zaten girip kendiniz de bakabilirsiniz. İtem bulmakta zorlanacaksınız. Bu server'ın yeni bir server'dan farkı yok yani. Bu kadar basit ve net söylüyorum bunu. Hani sekiz kişi on altı kişi aynı anda dizmek burada hayal. Artı yedi artı sekiz itemlerle falan çıkarsınız. dokuz item falan onları geçeceksin. Çünkü dediğim gibi burada item gerçekten az. Buraya yeni server gözüyle bakabilirsiniz. Zaten Arvad'ın e, geleceğini ben ta iki yıl öncesinden beri bu konuda böyle olacağını, böyle olduğunu bildiğim için geleceğini hep iyi gördüm. Geleceğini iyi gördüm ve şu anda da iyiye doğru zaten e, şu anda ivme almış durumda gidiyor. En azından burada oynayan benim için öyle. Şu an burada oynamayan birisi için değil bu sözler. Hemen bir diğer konuya geçiyorum beyler. Farm konusu. Death Valley bölgesini ele alacağım. Hadar'ı, Hagar'ı falan hiç ele almanın alemi yok zaten. Multiciler falan gelirse aa, server'ın hemen böyle yani en azından Hadar Hagard kısmının böyle cılkı çıkar. K S'ler, slot savaşları falan. Orayı es geçiyorum. Ya o taraftaki kafa başka bir kafa. Oyunun çok başka bir kafasıyla ilgilenen bir taraf zaten o taraftaki oyuncular. Orayı bir sildim kafadan. Ben e, Dorion odaklı, Death Valley odaklı, farm odaklı, P K odaklı, ekonomi odaklı ilerliyorum. Death Valley'e çıktın, solo bir oyuncusun, farm atacaksın, sana slot burada bol, haberin olsun. Sana slot burada bol, her yerde farm atabilirsin, savaşını verebilirsin. Slotlarda tabii ki row'u açıp beş saat afık kalacağını düşünme, iki saat afık kalacağını düşünme, hatta kırk dakika afık kalacağını da düşünme. Ee, benim videolarımı yakinen takip ediyorsanız ben bütün farmı row'da atıyorum zaten Death Valley'de. Ama beyler sürekli kan ve gözyaşıyla uğraşıyorum. Yani baskın slotlara tabii ki var. Death Valley'in tonu şu anda öyle bir ton ki beyler. Ne çok kalabalık ne de çok az. Orta şekerli bir kıvamda gezen bir Death Valley ortamı var. Farmerlar için olan bölgeler için söylüyorum bunu. Death Valley'in Bowel P K'sını merak ediyorsanız iki kelimeyle özetliyorum. P K M K yok. Bu serverda Bowl'da beyler P K diye bir şey haberiniz olsun yok. Nasıl yok biliyor musun? Bizim ırkta var bir iki klan, karşı ırkta var bir iki klan.
Ve bu klanlar dönem dönem Bowl'da tabii ki çarpışıyor. Akşamları kısa da olsa şöyle bir hani birkaç saatlik bir P K tabii ki evet dönüyor. Ama asla yoğun bir P K'ya sahip değil. Yani hep aynı oyuncular, hep sabit kitle, buranın halkı e, ve bu şekilde birbirleriyle kapıştıkları süreçler akşamları oluyor. Gündüzleri ise beyler, bu haftanın yedi günü yirmi dört saat için söylüyorum. Gündüzleri bomboş. Bak gündüz sıfır P K var. Haberiniz olsun. Bunlar da bu server'ın işte gerçekleri beyler. Yani P K arayalım, efendim bowul killlerimizi rahat rahat yapalım, çatır çutur falan. E, o işler zor. Haberiniz olsun. Öyle bir oyuncu e, çokluğu falan Bowl'da olmuyor. Farm konusunda dediğim gibi rahat rahat farm atabilirsiniz ama aynı zamanda atamaya da bilirsiniz. Neden biliyor musunuz? Yani baskınlar slotlarda çok fazla var beyler. Asasların en çok yapmayı sevdiği şeylerden birisi Free Battle Point kasmaktır. Ve Free Battle Point de slotlardan kasılır. Haberiniz olsun. O yüzden slotlarda hem savaşacağını bilerek gel hem de farm atabileceğini bilerek gel. Ben zaten hem kan döküyorum hem bedel ödüyorum hem de kan döktürüp bedel ödeterek farmımı atıyorum. Yani her türlü yol burada var beyler. Haberiniz olsun. Farm ve ekonomi kısmımız bu şekilde. Mesela Bayel gibi, Archdemon gibi Radiant slotlarına gittiğiniz zaman kastığınız dropların ne edeceğini görmek istiyorsanız hemen en önemli droplara bakalım. Rogue Radiant mesela şöyle en ucuzuna bakalım. yetmiş beşten başlıyor. Parça başı fiyatlar değişiyor. yetmiş beş ile yüz yirmi M arası parça başı değişiyor. Bak şimdi. Warrior Radiant'lara bakıyoruz. Bunlar güncel rakamlar. Balonsa değilse ben size söylerim, merak etmeyin. Çünkü bütün fiyatlar ezberimde zaten var. Böyle aynen Warrior fiyatları zaten böyle otuz M, kırk M, elli M. elli M'in üstü balondur. otuz ila elli M Warrior Radiant'lar. Yani Magere Priest'lere zaten çok bakmamıza gerek var mı beyler? Bunlar her yerde ucuzdur. Bunlar Mantis Gale'de de ucuz zaten. Bak on beş yirmi M falan Mage. Priest'e bakalım hızlıca. Priest Radiant fiyatlarına. Bu da yirmi beş otuz M aynen. Bu da balon değil. Bunlar zaten bu fiyatlarda. Ya onun dışında mesela artı sekiz, Hatred, War Sky gibi eşyaları merak edebilirsiniz. Hemen bakalım. War Sky yazdığımız zaman şöyle bir War Sky yazdığım zaman artı sekiz pazarda mesela şöyle bir tane var. Dedim ya item bulmakta zorluk çekersiniz. Çekersiniz beyler. Bunlar kuru kuru sözler değil. İtem bulmakta zorluk çekersiniz. Hatred. Mesela şu anda üç tane var. Bir tanesi bir fiskal ürünü. Ha, bu arada fiyatlar e, yani bir tık uçuk. Şu an, şu an bu fiyatlar bir tık uçuk beyler. Normalde rünsüz Hatred burada sekiz G B, yedi G B, rünlüsü de on on bir G B. Ama işte olmayınca pazarda uçuruyorlar biliyorsunuz daha bunları herkes yapıyor. Mesela Golden Snake bakalım. <laughs> Adam Hatred fiyatına koymuş. Kafayı yiyeceğim ya. Ya bunun hakkı beyler altı G B falan, altı buçuk G B falan maksimumunu söylüyorum. Onun üstü etmez. Rünüyle beraber bu arada.
Phase sekiz server'da bulamazsın. Mesela B P oynayacaksın. Hemen Arksword'a bakalım. Hemen Arksword'a bakalım. İki tane var pazarda. Mesela rünsüz en fazla yedi G B eder. Rünlüsü de şu mesela sekiz yüz elliden falan eder. Mesela E S sekiz. Hani standart eşyalara bakıyorum. Bak mesela bundan dört tane var. Fiyatlarına baktığım zaman bu da balon beyler. Bunun hakkı da yedi yüz. Şunların hakkı bak şu normal fiyat on G B bandı, ürünleri güzel. Bu da on G B eder. Bu yani aynı şey. İşte kafalarına göre fiyat kuranlar çok var. Ya şöyle bir durum var. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Rise Online'da bir eşya pazarda yoksa o itemi iki üç G B yukarı koyarlar. Ya bunu sen de yapıyorsun. Videoyu izleyen kişi sen. Bunu herkes yapıyor. Bu algıdır ve bu algı bütün oyuncularda maalesef var. Hani olmayan eşya pazarda yoksa abi onu hemen şöyle bir yüksekten kuralım. Anladın mı? Yolumuzu <laughs> bulalım falan. Bu kafa maalesef hepimizde var. Şimdi eşyalara kısaca baktık. Farm attın. Pazarda ürününü satacaksın. Değil mi? Bu da bir soru işareti. Beyler, attığın farm pazarda satacağın ürün konusuna geldiğimiz zaman mesela bu Radiant'sa biraz bekletebilir ama öyle ya da böyle satılıyor. Bak biraz bekletebilir ama öyle ya da böyle satılıyor. Mesela onun dışında kastığın artı bir her türlü item hızlı bir şekilde satılır. Ya mesela ben F R Farm'ı atıyorum. Wings and Golden çatır çatır satılıyor. Zaten Lucky açıldığı için yani ekstra çatır çatır satılıyor. Upgrade'i falan da yapılıyor. Onun dışında Epic kağıt gibi, Unique kağıt gibi şeylere gelirsek beyler fiyatları yani N P C ile aynı, göstereyim hemen. Bunlar zaten peynir ekmek gibi gidiyor. Bak bir nokta üç M Epic. Hemen onuya bakalım. Bak iki nokta sekiz yüz elli görüyor musun? Yani N P C ile neredeyse aynı rakam zaten. Burada o yüzden slotların bir harbiyesi, bir kıymeti var. Yani bunları kastığınız eşyalar olarak beyler satarken çok zorluk çekmezsiniz. Birçok eşya hızlı satılıyor ama Radiant gibi upgrade'i yapılacak eşyalar zor satılabilir. Bunlar genelde çok serverda basılmıyor. Basıldığında da hani parça parça çok satılmıyor. Ya en azından şu andan önceki dönemde böyleydi. Belki de şu anda G B fiyatının artmasının vesilesiyle gelen bir takım oyuncularla beraber belki bir hareket ekstra olacaktır. Bunu da süreç gösterir, zaman gösterir. Ee, beyler bu kadar bana sorarsanız yeter. Yani bu kadar şey dinleyip bir şeyler anladığınızı kesinlikle ümit ediyorum. Şimdi çekiliş kısmına hızlıca geçeceğim. Geçmeden de şunu da söyleyeyim beyler. Bizim serverda artı yedi artı sekiz bazı eşyaları bulamama sebebinizi söyleyeyim mi? Bu server'ı, bak bu server'ın, bunu iyi dinleyin. Bu server'ın ekonomik olarak pazarda bazı eşyalarının hiç olmamasının tek bir sebebi bir tane oyuncu, biliyor musunuz? Bir tane oyuncu ki onun adı Venoxis.
Ya bu adamı zaten bilmeyen bizim serverda yok ama yakında bütün serverdakiler de bence bilecektir ya da gelecekte bilecektir. Beyler, burada bir ekip var. Valanor ekibi. Ve bu ekip şu anda Rise Online tarihinin en itemli ekibi. Bütün serverları kapsayarak söylüyorum ben bu yorumu. Yani bu ekibin elinde her türlü itemin artı dokuzu mevcut. Artı on yok ama artı dokuzu mevcut. Yani Rapier dokuz, dokuz Warrior silahının tümü ya bak unik olarak neredeyse hepsi var ellerinde. Tek tek eşya isimleri vermeme gerek yok. Efendime söyleyeyim dokuz Elite set, sekiz Radiant set, full beş takılar yani Blue setler, Warlord setler, Ranger setler artı beş olarak. Beltler, meltler falan. Anti beltlerini bile bu adamlar artı beş diyor, haberiniz olsun. Şimdi demem o ki ne? Bu kadar eşya nereden geliyor? Peki nasıl oldu? Bu ekip nasıl bu hale geldi dersiniz beyler. Bunun tek bir sebebi dedim ya, Venoxis isimli oyuncu. Kendisini zaten tanıyorum. Çok defa alışverişimin de olduğu bir arkadaşım aslında. Son zamanlarda her ne kadar pas vermese de buradan da bir sinyal göndermiş olalım. Kendisi server'ın aslında ekonomisini bu anlamda canlı tutayım derken ekosistemi de bozdu. Yani adam bulduğu her şeyi basıyor beyler. Ya ben size çok Ben size çok şeffaf örneğini de veririm. Bu adam upgrade'lere on milyon T L para harcamış olabilir. Ama şu anda baktığın zaman itemlerin değeri belki yirmi milyon T L. Bu bunu abartmadan söylüyorum. Çünkü bu serverda yok yani. Muadilleri yok. Onlara kafa tutacak bir adam yok. Onlara kafa tutmanın ancak hayalini kurarsın. Çünkü önce o adamların itemlerini kalkıp cebinden parayı kıyıp basman gerekiyor. Yani bu adamlar böyle adamlar. Ve bu adam bu klanı tek başına şaha kaldıran bir adam. Bahsettiğimiz adam. Yani o orada ince detayı almanızı istiyorum. Server'ın ekonomisine adam fayda katayım derken gerçekten bak pazarda satılmayan itemleri bile o alıp o basar, her şeyi yakmalık diye atar. Ee, bu şekilde ekonomiye aslında faydası var ama ekosistemi bozdu. Zararı da oldu istemeden. Çünkü şimdi arıyorsun item yok. Yok yani <laughs> bulamıyorsun. Adam her şeyi sekize dokuza salladı beyler ve bunu üç yıldır yapıyor. Ve bunu hala yapıyor. Yani böyle bir adam da serverımızda var. Böyle bir ekip serverımızda var. Ya diyorum ya, oyunun en sağlam, en itemli ekibi şu anda benim bildiğim Valanor ekibi. O da burada. Ee, böyle de bir durum var. Bu detaylı bilgiyi de verdik. Şimdi gayrı çekiliş konusuna geçip videoyu burada sonlandıracağım. Bütün merak ettiklerinizi yorumlarda sormaktan, yazmaktan çekinmeyin. Tek tek okuyorum, tek tek cevapları veriyorum. Oradan yazışabiliriz. Haberiniz olsun. Beyler çekilişimizi tekrar hatırlatarak videonun sonuna geçelim. on tane yüz T L dağıtılacak. VatanGame bakiyesi olarak kazanacaksınız bunu. O yüzden sizlerden ricam ve şartım. Bak önce rica ama tabii ki şartlı bir rica. Videoya beğeni atmanız ve aynı zamanda yorumlara yazacağınız yorumunuzun içine başına ya da sonuna fark etmeksizin hashtag VatanGame. Ekranda şu anda örneğini sizlere veriyorum. Hashtag VatanGame yazıyorsunuz ve aynı zamanda yorumunuzu da yazıyorsunuz. Yorumun sağına soluna ortasına herhangi bir yerine bırakabilirsin. Hashtag VatanGame'i fark etmiyor.
Bu şekilde katılım yapacaksınız. Kanala abonelik ve videoya beğeni. Tekrar ediyorum, kanala abonelik ve videoya beğeni şartlarımız var. Bu şartları sağlayarak çekilişe katılıyorsunuz. Bir sonraki gelecek olan Rise Online bölümünde beyler çekilişi çekiyorum. Paralarınızı dağıtıyorum Allah'ın izniyle. Benden bu kadar. Ee, çok şeffaf ve net yorum yaptığımı düşünüyorum. Ben bu serverda oynadığım için bu server'ı övercesine değil, iyisine iyi, kötüsüne kötü şekliyle yorumlarımı net bir şekilde aktardım. Ee, benden bu kadar. Dediğim gibi bütün merak ettiklerinizi tüm samimiyetinizle, şeffaflığınızla yorumlara bekliyorum. Aynı şekilde cevaplarını oradan da vereceğim. Merak ettiğiniz her konuda yardımcı olmaya çalışırım. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişte bol şanslar. Allah'a emanet olun. Beyler hoşça kalın.